Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kazandırio uygulaması açılmıyor, ne yapabilirim? Kazandırio'da açılmama problemi nasıl çözümlenir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Kazandırio uygulamasını silip yeniden yüklemeniz gerekiyor. Kazandırio uygulamasını ilk başta silip yeniden yükleyin. Cihazınızla ilgili tüm güncellemeleri yapın. Cihazınızı kapatıp tekrar açıyorsunuz. Kazandırio uygulaması güncelse Android ve iOS sürümünüzün kazandırio uygulamasını desteklediğinden eminsiniz. Bu problemden de kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.